Assos'a yakın, Korubaşı mevkiisinde, dört yüz altmış dört metrekare arazi içerisinde, satılık müstakil ev. Arazi tarla niteliğindedir. İçerisinde ise bir artı bir konteynerdan tasarlanan, bir adet konsept ev bulunmaktadır. Evimiz, araba sesi dahi duymayacağınız sakin bir lokasyonda, doğanın içerisinde yer almaktadır. Hafta sonları kaçamak yapabileceğiniz, bağ evi tarzında, sizi günlük hayatın stresinden kurtaracak, doğayla bütünleşmenizi sağlayacak bir tarzdadır. Denize manzarası vardır. Elektrik, su ve gider altyapısı hazırdır. Elektrik için güneş panelleri mevcuttur. Ancak randımanlı kullanım için, güneş panellerine ekleme yapılması gerekmektedir. Su için de otomatik dolum yapan su deposu bulunmaktadır. Dışarıda taş fırın, kütük tarzında çeşme, şarap mahzeni, kamelya ve taş konseptinden özel olarak yapılmış mangal alanı vardır. Şarap mahzeni, çekimlerimiz esnasında henüz tamamlanmamıştı. Tamamlanmış halini, zeytinhanemlak nokta com adresinde, evin ilan sayfasından görebilirsiniz. Doğanın içerisinde, Assos'a ve denize yakın konumda, emsalsiz bir yerdir. Arabayla evin önüne kadar gidilebilmektedir. Mutfak ve banyo alan kişi tarafından, kendi zevkine göre taktırılacaktır. İstenirse, fiyatta anlaşıldığı takdirde, mevcut sahibi tarafından da taktırılabilir. Evin ve arazinin fiyat bilgisi, aşağıda, açıklama bölümünde belirtilmiştir. Detaylı bilgi almak isterseniz, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bölgedeki emlak trendlerini incelemek için, kanalımıza abone olabilirsiniz. Kuzey Ege'nin en zengin emlak portföyü ile, profesyonel hizmetin adresi, Zeytinhan Emlak, Küçükkuyu, Ayvacık, Çanakkale.